Bir fitne hazırlandığı meydandadır. Sen bu fitneyi öğrenirken, ben de iki parçası elimizde olan planla hazineyi bulacağım.
1964 yılında küçük rollerle sinemaya ilk adımını atan Serdar Gökhan, atletik yapısı ve üstün başarısıyla Yeşilçam'ın aranan tehlikeli sahne dublörü olmayı başardı. Birçok tarihi, aksiyon ve avantür filmlerde oynadı. Türk sinema izleyicileri onu canlandırdığı atletik, dürüst, mert, adaletli, cesaretli, kahraman ve vatansever karakterlerle özdeştirdi.
Merhaba. Bu kadar sıcakta böyle karalara bürünmene sebep ne ola ki? Ha, anladım. Matem tutan manastır keşişlerindensin.
Oyunculuk kariyeriyle herkes tarafından tanınan usta sanatçının asıl mesleği ressamlıktır. Serdar Gökhan 15 Mayıs 1946 yılında Bolu Mudurnu'da dünyaya geldi. Beşiktaş Tatbiki Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümünde okudu. Gerçek ismi Nusret Ersöz'dür. Asıl mesleği ressam olan sanatçı çizgi roman ressamlığı yaptı. Babı-ı Ali Nurosmaniye'de tam 7 sene tabela ve resimli roman ressamlığı yanı sıra film platolarında set dekoratörlüğü yaptı. 1964 tarihinde küçük rollerle sinemaya ilk adımını atan Serdar Gökhan, atletik yapısı ve üstün başarısıyla Yeşilçam'ın aranan tehlikeli sahne dublörü oldu. 1969 tarihinde Ses Dergisi'nin Sinema Yıldızı yarışmasına katılınca prodüktör Kadir Kesemen'in dikkatini çekerek Saltuk ve Dadaş film şirketleriyle 10 filmlik anlaşma imzaladı. Birçok tarihi, aksiyon ve avantür filmlerde yer aldı. Serdar Gökhan oynadığı tüm karakterlerde Anadolu insanının saf ve temiz duygularını yansıtmaya çalıştım diyor. 1979 tarihinde İstanbul Video adı altında şirket kurarak uzun yıllar video ve film yapımcılığı yapan Serdar Gökhan, 1991'de Amerika'nın Hollywood'dan sonra ikinci büyük film merkezi Chicago kentine gitti. Orada sinema sektörü ve sanatsal faaliyetleri yakından inceleme fırsatı buldu. 1999'da İstanbul'a döndü. 2007 yılında seçimlerde MHP'den İstanbul Milletvekili adayı oldu ancak seçilemedi. Serdar Gökhan 1976'da Oya Zindancıoğlu ile evlendi. 25 yıllık evlilikten sonra 2001 yılında boşandı. 2005 yılının Eylül ayında Şükran Hanım'la evlendi. Alperen adında bir oğlu vardır. 8 Aralık 2014 yılında TRT1'de başlayan Diriliş Ertuğrul Gazi adlı dizide Engin Altan Düzyatan Ertuğrul Gazi'yi canlandırırken Esra Bilgiç Halime Hatun karakterini canlandırdı. Diğer rollerde ise Kaan Taşener, Didem Balçın, Serdar Gökhan, Hülya Darçan, Levent Öktem, Hakan Vanlı, Serdar Deniz, Turgut Tunçalp, Mehmet Çevik, Cavit Çetin Güner, Hande Subaşı ve Osman Soykut gibi isimler rol aldı.
Ama hiçbir Oğuz kurbanlık koyun değildir.
Şunu unutma. Senin Halep'te bir yurda ihtiyacın olduğu kadar Halep emirinde kayıların savaşçılarına ihtiyacı var.
Bir röportajında Serdar Gökhan oyunculukla tanışmadan önce İstanbul'da zor günler geçirdiğini belirterek şunları söyledi. Taksim Parkı'nda simit yiyerek çok günler geçirdim. Kamburun bahçesi dediğimiz bir bahçe vardı. Müşterilere fındık satıyordum, harçlık çıkarabilmek için. Zor bir çocukluk geçirdiğini de söyleyen usta sanatçı İstanbul'a gittiğinde banklarda yatıp kalktığını ve bir süre seyyar satıcılık yaparak geçindiğini söyledi. Tabii ki mutsuz ve yoksul bir çocukluk geçirdim. Yalnız bu bana mahsus değil, Türkiye'nin kaderi. Bazı ayrılıklar olunca çocuklar mağdur oluyorlar. İstanbul'a geldikten sonra hakikaten bir mağduriyet yaşadık. Çocukluğumu yaşayamadım diyebilirim. Babalık sevgisi de görmedim. Aile ortamına ısınamadım çünkü aramızda bazı gerginlikler oluyordu. O beni, ben onu kabul edemedim. Biraz yaşımı aldıktan sonra 15-16 yaşında evden ayrılmayı ve kendi hayatımı kendim kurmayı tercih ettim. Böyle bir serüvene çıktım. Güvenebileceğiniz biri olmadığı zaman yalnız kalıyorsunuz. Hayatınızı da idame ettirmek zorundasınız. Taksim Parkı'nda simit yiyerek çok günler geçirdim. Elde yok, avuçta yok, bir yerden destek yok. Eskiler belki bilir. İsmail Dümbüllü'ye ait büyük sanatçıların Beşiktaş'ta gösteriler yaptığı, konser verdiği Kamburun Bahçesi dediğimiz bir bahçe vardı. Ben oraya gelen müşterilere fındık satıyordum harçlık çıkarabilmek için. Sokak aralarında karamela sattım. Domates sergilerinde sergicilik yaptım. Harçlıklarımla okumaya gayret ettim. Tabii ki kitapların pahalı olması yüzünden güzel sanatlara direkt yazılamadım. Ama dışarıdan resim tekniğini öğrenebilmek için misafir olarak okula gittim. Resim hakikaten benim doğuştan var olan bir yeteneğimdir. Okul yıllarında bütün çocuklar resimlerini hep bana yaptırırdı. Benim resimlerim hep duvarda asılırdı. Bu yeteneğim üzerine gidip Babıali'de önce tabelacılık yaptım. Sonra çocuk mecmuaları çizmeye başladım. Oradan elde ettiğim gelirle hayatımı idame ettirdim. Bazı arkadaşlarım set dekoratörlüğü yapıyordu, sinemadaki platolar için. Sağ olsunlar 17-18 yaşına gelince beni de aralarına aldılar. Set dekoratörlüğüne başladım ilk olarak. Gel zaman git zaman dekor yaptığımız bir mekanda şans eseri ya da tarih başıma mı kondu, Allah'ın bir lütfu mu diyelim ne diyelim bir filmde dublör olmak zorunda kaldım. Kariyeri boyunca 127 film ve 30 dizide oynayan sanatçının ilk projesi 1966 yılında Affedilmeyen oldu. İlerleyen zamanlarda Asya'nın Tek Atlısı Baybars, Malkoçoğlu Kurt Bey, Hudutların Kartalı, Kader Yolcularıyla Meryem ve Oğulları projelerinde yer aldı.
Biri Don Jose'de, öteki oğlunun nerede olduğunu hala bilen yok.
Kim bilir, belki de vardır.
Bu defa kaçamazsın, dinleyeceksin beni.
Özür dilerim, misafirim var.
Sabahın bu saatinde mi?
Son zamanlarda yer aldığı projelerse 2011 yılında Fatma Gül'ün Suçu Ne, 2014 yılında Diriliş Ertuğrul ve 2020 yılında Türkler Geliyor Adaletin Kılıcı.
Vakitsiz öten horozun başını keserler. Pusuya yatacağız.
İzleyeceğiz. Göreceğiz. Ve avlayacağız.
Romantik salon filmlerinde rol almayı pek sevmeyen usta sanatçı at binmeyi de setlerde öğrendiğini şöyle açıkladı. Aslında ilk yaptığım Yemen'de bir avuç Türk filminde at binmesini bilmiyordum. Ama yönetmenimiz sorunca biliyorum dedim, rolü kaçırmayayım diye. Sahaya çıktık. Filmde zaten Fikret Hakan, Kadir Savun, Kadir İnanır ve ben dörtlü bir gruptuk. Dördümüz de ata bindik. Bir yere doğru gitmemiz gerekiyordu. Üçü bir tarafa, ben bir tarafa gitmeye başladım. Tabii sahneyi bozduk. Yönetmen geldi. Hani sen ata binmesini biliyordun dedi. Hocam kusura bakmayın, işi kaçırmamak için yalan söyledim. Özür diliyorum sizden dedim. Neyse öyle idare ettik. Sonra hırs yaptım, atlı spora gittim. O zamanlar buraya çok atlı sirk gelirdi. Oradan çok iyi eğitimler aldım. Dört nala atla giderken diğer taraftan alttan geçebilirdim. O derece iyiydim der.
Göreceksin bak, burada da nasıl bir Arap dilberi bulacağım. Bizi karşılama törenine bakılırsa o biraz zor işte. Her şeye inanırım da senin burada kadın bulacağına inanmam.
Yeşilçam'ın önemli filmlerine hizmet etmiş Serdar Gökhan'a sağlıklı ve uzun ömürler dilerken bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.
Hayır. Onu kendi adetlerimiz ve törelerimiz içinde yetiştirmemiz lazım.
Affet beni Filiz. Birini öldürdüm dün gece. Korkunç bir şeydi bu.